Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu bir son dakika videosu diyebiliriz çünkü bugün gelen bir ücretsiz efsanevi star hediyesi var. Siz de kendi ücretsiz efsanevi star hediyenizi almayı unutmayın. Ve bugün on beşten fazla efsanevi star hediyesi açacağız ama bunu açarken kod bölümüne Onur yazarak açacağız arkadaşlar. Bakalım herhangi bir şey değişecek mi? Bu videoya eğer yedi binden fazla like gelirse cumartesi ve pazar günleri günde iki video şeklinde devam etmeye çalışacağım. O yüzden iki video isterseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala da abone olursanız çok sevinirim. altı yüz bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Ve bu videoda da deneyeceğimiz gibi hem marketten hem de Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmaya devam etmeyi lütfen unutmayın. İnanılmaz desteğiniz için hepinize çok teşekkürler. Gerçekten ben çok şaşırdım arkadaşlar. Bu arada şurada bir ücretsizimiz var. Yine bunu da almak istiyorum. Şuradan hemen tıkladım. Bunları da aldım. Ve günün ikinci videosunu çekme planımda yoktu ama bunu mutlaka sizinle paylaşmam gerekiyordu. Bu arada burada iki bin altı yüz elmas var. Bugün sabahtan bir cezalı kutu açılımı yaptığımız için elmaslarım bitmişti arkadaşlar. Bence benim bunu almam lazım ya. iki bin altı yüz elmas. Aynen arkadaşlar, şu anda ben bunu tıklıyorum ve alıyorum. Satın alma işlemimiz başarılı. Siz de bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarsanız bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi Onur yazdıktan sonra bu elması aldım ve kendime destek vermiş oldum. Ve toplam yine üç bin yedi yüz elli elmasımız oldu yalnız. Tam yuvarlak hesap üç bin yedi yüz elli oldu. Böylelikle sabahki cezalı kutu açılımı videosunda kaybettiğim elmasları da geri almış oldum. Şimdi kod bölümüne Onur yazdıktan sonra efsanevi star hediyelerini açacağımı söylemiştim de nerede arkadaşlar bu arada bundaki? Ha, şurada. Tabii ki de bu arada bunun herhangi bir şansa etki edecek, yani arttıracak bir şey yok arkadaşlar. Koda Onur da yazsanız başka bir şey de yazsanız değişmiyor. Sadece bu bir totem gibi, hani böyle işte maç izlerken şu koltuğa oturduğum zaman gol yemiyoruz falan deriz ya, onun gibi bir şey aslında. Yoksa kod bölümüne yazdığınız şeyle içinden çıkan arasındaki şansın hiçbir alakası yok yani, onu söyleyeyim. Şu anda blaxoul hesabındayım. Tıklıyorum. Ne geliyor? Abi yıldız gücü geldi yalnız. Güzel güzel başladık. Hemen hızlıca devam ediyorum. Bir günde Max isimli hesaptayım. Kod bölümünde yine Onur yazıyor arkadaşlar. Bundan da efsaneviyi açtım. Yine ses gelmedi yalnız. Bundan ne veriyor? Bir yıldız gücü daha geldi. Yalnız güzel, Edgar'ın yıldız gücü geldi. Şurada bir tane de yeni kostümü varmış bu arada. Bunu da alalım. Güzel. Evet, Tavşan Penny'yi de almış olduk. blaxoul Plus hesabına geldim arkadaşlar. Yine kod bölümünde Onur yazıyor zaten ve efsanevi star hediyesini yine tıkladım. Bu arada bundan da bir ses gelmedi. Enteresan ama bundan da yıldız gücü geldi. Bundan da Edgar'ın yıldız gücü geldi. İlginç ama iki tane aynı yıldız gücü geldi galiba. Sıradaki hesabımıza geldim. Bunda kod Onur yazmıyor. Haftada bir kez çünkü sıfırlanıyor arkadaşlar. Siz de eğer yazıyorsanız haftada bir kez tekrarlamanız gerekiyor.
Ve yine efsanevi. Bu arada çıkırt sesi gelmiyor mu acaba bunlardan bilmiyorum ama bundan da gelmedi. Ne geliyor? Colt mu bu? Colt'un yakışıklı Colt kostümü geldi. Çok sevdiğim çok güzel bir kostüm geldi. Evet, böyle bir tane de rozetle birlikte geliyormuş. Gerçekten güzel kostüm bu arada. Colt'un sevdiğim kostümlerinden biri. Sıradaki hesabımdaki efsanevi star hediyesini açtım. Bak bundan mesela çıkırt sesi geldi. Bu arada normalde aslında efsanevi star hediyesinin içerisinden direkt olarak altın çıkmıyor bildiğim kadarıyla. Herhangi bir karakter ya da bir şey çıkacak ama o zaten sende varsa onun yerine altın veriyor galiba. O yüzden mesela burada bin altın verdi. Bu bin altın neyin fallback reward diye geçiyor. Yani bir şeyin yedek ödülü gibi düşünebiliriz. Bir şeyin yedek ödülü bu ama hangi karakter ya da hangi kostüm, bir kostüm ya da karakterin yedek ödülü muhtemelen. Yoksa efsanevi star hediyesinden dediğim gibi direkt altın çıkmıyordu en son hatırladığım kadarıyla. Sıradaki efsanevi star hediyemi açıyorum ve bundan da yine ses geldi. Bunu da hızlı bir şekilde açtım. Bundan da bin altın verdi. Yine kod bölümüne Onur yazarak devam ediyorum ve bakalım ne çıkıyor? Sprout mu geldi? Karakter geldi. İnanamıyorum, Sprout geldi arkadaşlar. Gerçekten Sprout geldi. Gördüğünüz gibi şuradan bu ödülü de alalım. Ve bu hesap hangisiymiş? Lux hesabı, sadece on altı karakteri olan ve üçüncü gizemli karakteri çıkartmış olduk. Güzel bir karakter çıktı. Yeni hesabımda yine kod bölümüne Onur yazdıktan sonra buradaki efsanevi star hediyesini açtım. Yine çıkırt sesi gelmedi arkadaşlar. Bakalım şimdi bundan bir şey verecek mi? Hiper şarj. İşte bu. Hiper şarj da bu arada beş bin altın değerindeydi hatırladığım kadarıyla. Devam etmeden önce bu arada şuradaki Wukong Miko kostümünde bir hata vardı. İlk geldiği zaman bir hata vardı. Belki görmüşsünüzdür. Pembe görünüyordu arkadaşlar ve sosyal medyada bayağı bir geyik yaptılar bununla ilgili. Hatta hemen sizinle bir paylaşmak istiyorum gerçekten. Bilmeyen arkadaşlar varsa gerçekten çok komikti bu. Binlerce yıllık hazırlık, muz ve eğitimin tümü bu ana yol açıyor gibi bir şey. Wukong Migo artık burada demiş Brawl Stars. Altına da Frank yazmış ve demiş ki bir yıllık hazırlık ve sonucunda pembe görünmez bir boşluk gibi bir şey demiş arkadaşlar. Aynen bu şekilde görünüyordu. Yani pembe bir boşluk. Kostüm falan bile görünmüyordu. Gerçekten çok enteresan ve bakın şöyle görünüyordu işte. Aynen böyle ve oyunun içerisinde de hiç görünmüyordu. Yani çok enteresandı. Sonra hemen düzelttiler tabi. Neyse biz hemen devam edelim buradan efsanevi star hediyemizle ve tıkladım. Bir hiper şarj daha geldi. Bu sefer de sağlam kökler Rosa'nın hiper şarjı geldi. Bu arada Fizz'in gelen kutusunda ne varmış? Bir şeyler varmış. Kalan giriş ödüllerini kaçırdın diyor. Kalan giriş ödüllerim neydi acaba? Hiçbir fikrim yok. Sıradaki hesaptan yine devam ediyorum. Yalnız hiç o çıkırt sesi neredeyse gelmiyor gerçekten. Bir şeyler çıkıyor yani içinden. Bu da güzel oldu. Bu ne? Bir mi çıktı? Karakter abi baş düşman bir müthiş bir kostüm ya. Benim en sevdiğim bir kostümlerinden birisi, hatta belki en sevdiğim diyebilirim. Gerçekten inanılmaz hoşuma gitti bu. Bak çok sevindim gerçekten. Böyle bir tane de rozeti var arkadaşlar. Hatta şuradan sekizinci gün ödülünü alayım. Bu hangi hesaptı? Leona hesabı. Şuradan bir B'yi almak istiyorum. Başka bir kostümüm falan da yok bu arada. İlk ve tek kostümüm gerçekten efsane bir kostüm çıktı. Sıradaki hesaptan devam ediyorum arkadaşlar. Yine ses gelmedi. Yine bir şey geliyor. Ne geliyor? Yine bir şey dönüyor. Frank mi bu? Yok Frank değil. Mağara adamı Frank. Bak bu da çok güzel kostüm.
kostümlerden biri. İnanılmaz şeyler çıktı yalnız bugün gerçekten. Bu kadar güzel kostümler çıkmasını ben beklemiyordum şahsen ama baya baya güzel çıktı. Hemen bunu da seçelim, unutmayalım. Sıradaki hesaptan hemen devam ediyorum ve tıkladım. Yine bir şey geliyor bu arada. Yine altın sesi çıkmadı. Bakalım ne geliyor ve hiper şarj geliyor yine. Colt'un hiper şarjı geliyor. Tıklıyorum, efsanevi star hediyesini açıyorum. Bakalım bundan ne geliyor? Bir şey dönüyor, bir şey dönüyor. Köpek balığı Colt mu? Köpek balığı Colt kostümü. Bu da gene çok güzel Colt kostümlerinden bir tanesi. Bu rozetle birlikte geliyor. Onur'un Görevi isimli hesaba geçtim arkadaşlar ve bundaki efsanevi star hediyesini de açıyorum. Bir şey dönüyor gene, bir şey dönüyor. Bu ne? Bir şey, Balina Bekçisi Lita. İsmi aklıma gelmedi bir anda ama Balina Bekçisi Lita yine çok güzel bir kostüm daha geldi. Harbiden yalnız size de böyle şeyler mi geldi? Neler geldiğini yorum kısmına yazarsanız çok çok iyi olur arkadaşlar. Evde kal hesabındayım. Bakalım bundan da yine ses gelmiyor. Ne geliyor? Bir kostüm mü geliyor? El Primo değil herhalde. Yok. El Atomico. Bu da yine El Primo'nun güzel kostümlerinden değil ama yani bir kostüm en azından. Çöl kostümlerinden. Yani diğer kostümler arasında çok iyi bir kostüm diyemem ama bayağı iyi. Bu arada bunun bayağı karakteri varmış ya. Bir dakika şuradan seçeyim ben yine. Bunun tek kostümüymüş. Bende başka yokmuş. Tabii bu evde kal hesabı olduğu için bunda birçok karakter vardı. Ve son hesap sanıyorum arkadaşlar. on beş gün isimli hesabımıza geldik. Bir dakika, bunda var mı? Evet var. Şuradan yine son olarak kod bölümüne Onur yazıyorum. Ve daha sonra buradan geliyorum ve efsanevi star hediyesini açıyorum arkadaşlar. Son hesaptan bakalım ne geliyor. Bir şey dönüyor mu? Dönüyor. Bu ne? Emz mi? Yok artık ya. Arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ben Emz oynamayı çok severim. Emz'deki en sevdiğim, hatta bir tane Supercell Make kostümü var. Ondan bile fazla bunu sever ve bununla oynarım. En sevdiğim kostümler çıktı bugün. Gerçekten inanılmaz şaşırdım. Dediğim gibi size neler çıktı mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. Tekrar bu arada hatırlatayım. Burada kod bölümüne Onur ya da herhangi farklı bir şey yazmakla içinden çıkan şeyin arasında bir bağlantı yok. Yani bu şansı falan arttırmıyor kesinlikle. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer hafta sonu günlük iki video şeklinde devam etmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hızlı bir şekilde altı yüz bine doğru ilerliyoruz. Ve hem marketten hem de Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmaya devam edebilirsiniz. İnanılmaz desteğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bugün sabah ekiple bir cezalı kutu açılımı videosu yükledim ve herhalde iki binden fazla falan taş harcamışımdır. Bayağı büyük cezalar çektim. Ömer ve Emre ile birlikteydi. Şu an hem ekranda hem de kartlarda o videoyu görebilirsiniz. Aynı zamanda dünkü videomda da yedi tane Brawl Pass Plus çekilişi ve bir milyon elmasla sıfır bir hesap nereden nereye gelir bunun videosu var arkadaşlar. Her iki videoyu da ekranda kartlarda görebilirsiniz. İkisini de çok seveceksiniz. Mutlaka ikisini de izleyin. Birer de like bırakırsanız hatta çok güzel olur. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.